Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde üzüm pekmeziyle güzel bir lokum hazırlayacağız. Onun için ilk olarak tencereme bir su bardağı üzüm pekmezi, iki su bardağı da su ekliyorum. Hala bana abone değilseniz bu videodan sonra abone olarak destek verebilirsiniz. Suyumu ekledikten sonra iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı şekeri de ekleyip nişastam ve unum açılana kadar ocağa almadan ilk önce güzelce çırpıyorum. Ocağıma aldım. Şu anda güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını da orta ateşte açtım arkadaşlar. Videolarımın devamlılığı için beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Lokum kıvam almaya başladı. Her ocağın ısısı farklı olduğu için kıvamı bu hale geldiğinde bir çay bardağı ceviz ekleyerek birkaç dakika daha pişirebilirsiniz. Ben de birkaç dakika daha pişirmeye devam ediyorum. Lokum şu anda kıvamına ulaştı. Şimdi sizlere de göstereceğim kıvamını. Bu şekilde olduğunda ocağınızın altını kapatabilirsiniz. Ben toplamda on iki dakikada pişirdim. Islatıp suyunu süzdürdüğüm kaba ilk sıcağı çıkan lokumu alıyorum. Hemen kaşıkla da üzerini düzeltip oda sıcaklığına gelmesini bekleyip daha sonra buzdolabında iki saat dinlendirip servis edebilirsiniz. Yapması bir o kadar kolay olan bu tarifi sizler de inşallah dener ve beğenirsiniz.
Buzdolabında iki saat dinlendirdiğim lokumu şimdi streç filmini açarak çıkaracağız. Islattığımız için kabımızı çok kolaylıkla çıkacaktır. Yine de ilk önce şöyle bir bıçak yardımıyla çizikler atıyorum kenarından. Tahtamın üzerine Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Tahtama yapışmaması için siz bu esnada Hindistan cevizi kullanmak istemiyorsanız pudra şekeri ve nişasta karışımı da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bir bıçak yardımıyla hava aldırarak kolayca çıkmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolaylıkla çıkacaktır. Hiç endişe etmeyin bu konuda. Ve tekrar üzerine yine Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Daha sonra ben kahvenin yanına küçük dilimler halinde keseceğim lokumu. Sizler de istediğiniz şekillerde kesebilirsiniz. Bıçağınızı ara ara keserken temizlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şekerli olduğu için yapışma yapabilir. Dilimlere ayırdığım lokumlarımı yine kenar kısımlarında tahtamdaki Hindistan cevizine e, bulayarak servis tabağına alıyorum. Benim sunumum bu şekilde olacak. Sizler de istediğiniz gibi sunabilirsiniz lokumlarınızı. Gerçekten yapımı kolay olan bu tarifi deneyin derim arkadaşlar. Hazır olan lokumu servis tabağına aldım. Çayın kahvenin yanına kolaylıkla yapabileceğiniz bu güzel lokumu ısrarla yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.